otuz iki biti indiriyorsunuz Charles'in. Sitemizden veya e, Google'dan aratabilirsiniz. Sitemizdeki eğer olmazsa Google'a Charles Debug yazın, sitesinden indirin. Şu an bunu yaptık arkadaşlar. Sayfamızı yeniliyoruz. Bir kere sayfayı yeniliyorsunuz. Buradan sunucu I D'nizi buluyorsunuz. Bulduktan sonra arkadaşlar sayfanızı bir kere daha yeniliyorsunuz. Ve siyah ekran gelmeye başladığı an breakpoint yapacaksınız bunu. Yalnız ben geç kaldım. Gelmeye başladı. Breakpoint yapacaksınız. Login falan gelirse arkadaşlar yanlış yapmışsınız demektir. Biraz karışık bir hile. Yalnız şanssızlık, bir türlü yakalayamadım. Config nokta X M L'yi yakalamaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz yakaladım. Edit geliyor. Üçüncüsü gelmese execute. Bunun içindekileri arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Not defterini açıyorsunuz. Ve not defterinin içine yapıştırıyorsunuz. Düzene geliyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. False, True'ye ve bunu aldım. Bunun içini temizleyin. Buraya yapıştırın. Yukarıdaki kutuyu kaldırın. Execute deyin. Ve oyunun açılımını bekleyin. Arkadaşlar damga kalıcıdır. Pasifleriniz kalıcıdır. Bu arada ban yeme ihtimaliniz yüzde altmıştır. Ona göre hileyi kullanın. elli seviye üstü gereklidir. Beceriye giriyorsunuz. Görüyorsunuz kısmetiniz açık. Herkes bu hileyi kullanabilir ama dediğim gibi ban ihtimali fazla. Kullanmak isteyen kullanır, kullanmak istemeyen kullanmaz. Banlanırsanız da arkadaşlar bu bizim sorunumuz değil. Kusura bakmayın. Sonuçta her hilenin bir riski vardır.